Efendim, Allah'ın değirmeni yavaş döner ama ince öğütür. Nasıl olduğunu biz anlayamayız. Allah her işini sana, bana, ötekine göre değil de hüküm ve hikmet üzere yapar. Ama insan da hep hayatı kendine göre, kendi arzu isteklerine göre şekillensin, öyle olmasını ister. Düşünsenize, herkesin, her kulun istediği olsa böyle hayat olur muydu? Olmazdı. Lakin bize düşen şikayetçi olmamak. Şikayet eden kalp bulanık olur demiştik daha önce. Bir şey daha var. Bizler bir şeyi şikayet ederken hayatı kaçırıyoruz. Hatta şöyle söylemler olur. Ben bunu hiç hak etmedim. Hak etmediğim şeylerle karşı karşıya kaldım. Bunu düşüneceğimize, başına gelenler doğrudur. Bir şey demiyorum. Lakin şöyle düşünmek lazım. Biz hak ettiğimiz için mi Allah bize nefes veriyor? Biz hak ettiğimiz için mi sıhhat içinde yaşıyoruz? Biz hak ettiğimiz için mi yiyoruz, içiyoruz? Düşünsenize, Allah Teala namaz kıldığın kadar bacaklarına derman verseydi ne olurdu? Namaz kılmayanın hali, ayakta yürüyen adam göremezdik. Allah bizi rahmetiyle tutuyor. Ona şükredelim. Herkese hayırlar diliyorum.